Tutulmalar bitti ve artık o kadersel savrulmalar sona erdi. Dengeye hoş geldin sevgili ikizler. iki bin yirmi altı yılı senin de istediğin gibi bir denge yılı olacak. iki bin yirmi beş senin için ben mi biz mi savaşını verdiğin çok yorucu ve zorlu bir yıldı. İlişkilerde çok test edildin biliyorum. Ama iki bin yirmi altı yılı senin için gerçekten ilişkiler ve ortaklıklar yılı olacak. Kariyerde cabası ayrıca artık ne istediğini gerçekten biliyorsun. Kariyer hayatında gerçekten disiplinli olduğun sürece iki bin yirmi altıda ödüller çok büyük. Sağlığına ve günlük rutinlerine çok dikkat ettiğin çok düzenli bir yıl seni bekliyor. iki bin yirmi beşin kaosundan sonra açıkçası iki bin yirmi altının düzeni sana ilaç gibi gelecek. Artık seçim yapmaktan korkmuyorsun ve iki bin yirmi altıya bence hazırsın. Eğer hazır hissediyorsan hemen yorumlarda buluşalım. Ama ben henüz hazır hissetmiyorum, iki bin yirmi altıda tam olarak ne yapacağım bilmiyorum diyorsan birlikte bu yolu oluşturabiliriz. iki bin yirmi altı astrolojik öngörü danışmanlığı için benden randevu alabilirsin. Bu, e, iki bin yirmi altıyı, bu güzel yılı senin için çok güzel seçimlerle yeniden baştan dizayn edebiliriz arkadaşlar. Herkese, bütün terazilere çok güzel bir yıl diliyorum. İyi yıllar.